Hey, bunda onun bir suçu yok büyükanne. İşin doğrusu büyük anneciğim, e, Viri benim telefonuma ulaşamazsa onun beni Ichcha'nın telefonundan aramasını söylemiştim ve sizin de bildiğiniz gibi ben çoğu zaman provada oluyorum ve bu yüzden telefonuma e, cevap veremiyorum. İşte bu yüzden.
Prova mı dedin? Ama Vir biraz önce gözümün önünde onu aradı.
Bunu biliyorum büyük anne. Sadece kısa bir süreliğine hava almaya çıkmıştım o kadar. <laughs> Bir bazen e, çok sabırsız olabiliyor, e, biliyorsunuz değil mi? Merak edip beni Ichcha'nın telefonundan aramış olabilir. Ayrıca beni de çok aramış. İstersen telefonuma bakıp Vir'in bir sürü cevapsız aramasını görebilirsin.
Ah, Tanrı en iyisini bilir.
Görüyor musun teyze? Kızlarımızın ikisi de birden bizden bir şey gizlemiyorlar.
Özür dilerim Ichcha.
Tapu nereye kadar? Kaç gün daha böyle geçecek?
Sadece birkaç gün daha sabret. Sonrasında her şey normale dönecek. Söz veriyorum.
Acaba Ichcha şu anda ne yapıyor? Arayıp öğrenebilirim. Hayır. Mesaj atsam iyi olur.
Hayır. Onu arayacağım.
Hanımefendi, beni mi çağırdınız?
İçeri gel. Seninle önemli bir konuda konuşmak istiyorum. Veer nasıl biri? Ichcha, Veer sence nasıl biri?
Şey, e, sorduğunuz şeyi anlamadım.
Sorduğum şey ne kadar zor olabilir ki? Sadece Veer hakkında neler düşündüğünü öğrenmek istiyorum. Sence Veer iyi biri mi?
Seninle konuşmam gerekiyor. Tatlım, neler oluyor böyle?
Ne oluyormuş? Şu anda sadece aynada kendime bakıyorum. Başka ne oluyor?
Dalga geçmeyi bırak. Birden hoşlanıp hoşlanmadığını bana söylemen lazım.
Konuştun mu onunla? Veer'le ne yapacaksınız?
Aa, aa, şey büyük anne, aa, şey.
Bana doğruyu söyle tatlım.
Aa, aa, e, büyük anne, e, Ichcha sana bir şey söylemedi mi?
O fare asla doğruyu söylemez. Aslında onun Veer'i aradığını düşünüyorum. Ama Veer sonuna kadar çaldırdı telefonu. Öyle değil mi? Onu tekrar tekrar aradı. Bana doğruyu söyle. Neden Veer onu bu kadar çok aradı?
Sadece Veer'i endişelendirmemek için Ichcha'nın numarasını ona verdim büyük anne. Bu sayede bana ulaşamadığında nerede olduğumu öğrenebilir. Ben Ichcha'yı her aradığımda onun telefonu meşgul oluyor. Üstelik birileri onu her zaman arar. Hep meşguldür. Ayrıca telefonumda Veer'in kaç cevapsız aramasının olduğunu gösterdim sana büyük anne, öyle değil mi?
Eğer ben bu farenin bize yalan söylediğini bir öğrenirsem çok kötü olacak her şey. Tanrı en iyisini bilir.
Neden? Neden bana soruyorsunuz ki?
Sana sormayıp kime soracağım?
Tapuya sorun. Neden tapuya sormuyorsunuz?
Ona sormayı denedim. Ama bu sefer bize hiçbir şey söylememekte kararlı. Kesinlikle hiçbir şey söylemeyecek. Öyle değil mi?
Sanırım öyle hanımefendi.
Söylesene. En azından Tapasya için Veer'i nasıl bulduğunu söyle.
Tamam. Hanımefendi, o konuda
Artık istediğiniz yarışmaya katılabilirsiniz. Yani siz isterseniz. Artık rahatça ders verebilirsin.
o çok iyi ve anlayışlı. Ayrıca hiç bencil biri değil. Etrafındaki herkesle ilgileniyor.
Her zaman insanlara yardımcı oluyor. Başkaları için bir şeyler yapıyor.
Ben de seninle aynı şekilde düşünüyorum. Ama Tapasya,
Tapu, Tapu onun dünyasına dahil oldu bile.
sen çok anlayışlı birisin. Tapasya'dan küçüksün ama yine de çok olgunsun. Tapasya ne zaman olgun bir kız olacak acaba? Ne zaman sorumluluk sahibi olacak?
Yavaş yavaş o da bunu öğrenecektir.
Tanrı aşkına. Tatlım, bu durum gerçekten hoşuma gitmiyor. Veer de senin gibi masum biri. Ama o fare... Annen baban beni hiç dinlemiyorlar. Tatlım, sen onu küçük kız kardeşin olarak görüyorsun, onu seviyorsun. Ama kardeşle kardeş yerine koymak aynı şey değil. Büyük fark var arasında. Bu evlilik konusunda. Bırak şu anda onun gibi birine güvenmeyi. Gerçek kardeşin olsa ona bile güvenmeyeceksin. Şimdi beni çok dikkatli dinlemeni istiyorum.
Aa, tamam büyükanne.
Bu farenin gözü kesinlikle Veer'de. Bu konuyla dikkatle ilgilen. Bir şeyler yapmalısın. Hatırlamıyor musun yoksa onun yüzünden annem baban seni kendilerinden uzaklaştırdı. Ne çabuk unuttun. Bak, bu fare çocukluğundan beri senin olan her şeyi almak istiyor.
Bunları bana hatırlatman çok iyi oldu büyükanne. Bundan sonra gözüm daima İçan'ın üzerinde olacak. Tamam mı? Her zaman biricik Veer'imi benden uzaklaştırmaya çalışıyor. Ama ben bundan sonra böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim. Hmm. Ee, büyükanne, ben üstümü değiştirip geleceğim.
Tamam canım, değiştir. Büyük annen hayatta olduğu sürece hiç kimse ama hiç kimse senin mutluluğuna göz dikemez yavrum.
Evet büyükanne.
Gerisini sadece Tanrı bilir.
İşte oldu. Damini Okulu Kömür Kuşu Kukla gösterisini iftiharla sunar.
Al bunu, sende kalsın artık. Ne zaman üzgün olursan daima buna bak ve hep böyle güzel güldüğünü hatırla.
Bir gelir gelmez vakit kaybetmeden hemen o da buraya damladı. Ona çay getirdi ve onu köşeye çekti konuştu. Gözümün önünde onunla gizli gizli konuştu. Anlatsana onlara olanları, söylesene. Bir buraya geldiğinde onunla nasıl köşede konuştuğunu anlatsana.
Ichcha. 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 Böyle dalmış ne düşünüyordun?
Sen miydin?
Neden? Başka birini mi bekliyordun?
Hayır. Başka kimi bekleyebilirim?
Çok güzel olmuş. Ama sen kömür kuşuyla ilgili bir şey yapmadın mı?
Hayır, eve gidip onu yapacağım. Ayrıca yarışma yarın yapılacak, değil mi? Bu yüzden bugün bütün çocukları göndereceğim. Böylece eve gidip hazırlanabilirler. Damini okulunun öğrencilerinin herkesten çok daha güzel görünmelerini istiyorum.
Ichcha. Resim konusunda gerçekten çok iyisin. Benim dükkanım içinde bir tane yapar mısın? Ne oldu? Ichcha.
Hiçbir şey.
Hadi gidelim. Birlikte güzel bir çay içelim seninle. Bu arada Veer bugün gelmedi mi?
Sanırım özel çayımız onun pek hoşuna gitmedi.
Neden buraya her gün gelsin ki? Yapması gereken bir sürü iş var. Ayrıca buraya sadece Tapasya için geliyor. Tapu için geliyor. Anladın mı? Neden bana öyle bakıyorsun? Ha? Söylesene.
Yok bir şey.
Ben gideyim artık.
Bu kadar çabuk mu?
Orada bir yıldız kayıyor. Şuraya baksana. Bir yıldız kayıyor. Gördün mü?
Gördüm. Bir yıldızın ölüşünün bu kadar güzel görünmesi şaşırtıcı.
Alo.
Alo Ichcha. Ben Vir. Şimdiye kadar uyuyor muydun yoksa? Seni sabah aradım ama sen telefonuna cevap vermedin.
Evet, büyük anne bana bir iş vermişti, o yüzden açamadım.
Neden aradığımı sormayacak mısın bana? Balkonda tek başıma oturuyordum ve kahve içiyordum. O sırada ne oldu biliyor musun? Bir yıldız kaydı. Ve bu bana seni hatırlattı. Yani aslında ben seni özledim demek istiyorum.
Vir, benim tapuya herhangi bir şey iletmemi ister misin? Sabah olduğunda tapuya söyleyebilirim.
İyiydi ama ben seninle konuşmak istiyorum.
Şu anda çok geç. Gece yarısı oldu. Lütfen beni arama. İyi geceler.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।